Merhaba arkadaşlar, Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizinle yedinci sınıf Fen Bilimleri Meb Yayınları Ders Kitabı sayfa doksan altı, doksan yedi, doksan sekiz, doksan dokuz, yüz, yüz biri işleyeceğiz. Sürtünme kuvveti ve kinetik enerji cevapları. Soru: Ellerinizi birbirine hızlı bir şekilde görseldeki gibi sürtünüz. Ellerinizdeki sıcaklık artışının nedeni ne olabilir? Cevap: Ellerimizi birbirine hızlı bir şekilde görselde var olan şekle göre sürdüğümüz zaman sürtünme kuvvetinin nedeniyle ellerimizde sıcaklık meydana gelir. Kısaca ellerimizi birbirine sürdüğümüz zaman oluşan sürtünme kuvveti nedeniyle ellerimiz ısındığını söyleyebiliriz. Soru: Kuvvet uygulanan top belli bir süre ilerledikten sonra yavaşlar ve durur. Aşağıdaki görsellerde eşit kuvvetle itilen özdeş toplardan hangi zemindekinin daha süratli ilerleyeceğini düşününüz. Düşüncelerinizi arkadaşlarınızla tartışınız. Cevap: Birinci görselde zemin pürüzsüz olduğu için uygulanan kuvvet sonucunda hiçbir engele takılmayacağı için daha süratli ilerleyecektir. Ancak ikinci resimde zemin engebeli ve birçok engel olduğu için topu kuvvet uygulandıktan sonra top daha az süratli ilerleyecektir. Etkinliğin yapılışı. bir. İpin ve ahşap sopanın sıcaklığını elinizle kontrol ediniz. iki. İpi ahşap sopaya dolamadan şekildeki gibi bir kez sopanın etrafından geçiriniz. üç. Eldivenlerinizi giyiniz ve arkadaşlarınızdan ahşap sopanın iki ucunu sıkıca tutmasını isteyiniz. dört. İpin bir ucunu bir elinizle, diğer ucunu öteki elinizle sıkıca tutunuz. Arkadaşınızdan uzaklaşarak ipin gergin olmasını sağlayınız. beş. İpi bir sağ elinizle bir de sol elinizle ardışık olarak sürekli çekerek sopaya sürtünüz. İpi sopanın hep aynı bölgesine sürtünüz. altı. Sopanın dönmediğinden emin bir şekilde bu hareketi üç dakika kadar devam ettiriniz. yedi. Süre dolduktan sonra eldivenlerinizi çıkartarak ipin ve ahşap sopanı sürtünmenin olduğu bölgenin sıcaklığını kontrol ediniz. Soru: Ahşap sopa ve ipin sıcaklığında nasıl bir değişiklik meydana geldi? Cevap: Ahşap sopa ve ipin sıcaklığında sürtünme sonucunda ısınma gibi değişiklikler meydana geldi. Soru: Sıcaklıkta değişimin nedeni ne olabilir? Cevap: Sürtünme kuvveti olabilir. Soru: Etkinlikte bir enerji dönüşümü meydana geldi mi? Geldiyse bu dönüşümün hangi tür enerji arasında gerçekleşti? Cevap: Evet, etkinlikte bir enerji dönüşümü meydana geldi. İp maddesi üzerine gerçekleşti. Neler öğrendik? bir. Uzun atlamaya yapan bir sporcunun bulunduğu konumlar görselde numaralandırılmıştır. Sporcunun bulunduğu konuma göre sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerji durumlarını yorumlayınız.
Cevap bir. Konumda sahip olduğu potansiyel ve etkinlik enerji en azdır. iki. Konumda sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerji artmaktadır. üç. Konumda ise sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerji en fazladır. Dördüncü konumda sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerji azalmaya başlar. Beşinci konumda ise sahip olduğu potansiyel ve kinetik enerji sona erer. iki. Sürtünme ve kuvvetin kinetik enerji üzerindeki etkilerini açıklayınız. Cevap: Sürtünme kuvveti kinetik enerji üzerine hızlanması ve yavaşlaması gibi birçok etki ettiğini ifade etmemiz doğru olacaktır. İlk olarak sürtünme kuvvetinin kinetik enerji arttırılması yönündeki yapılmış olan çalışmalara örnek vermek gerekirse, düz bir alanda yer alan topun hızlı bir şekilde enerjiye maruz kalması sonucunda bu enerjini hızlı bir şekilde daha fazla ilerlemesine neden olacaktır. Ancak düz olmayan ve sürekli olarak engellendi ve engelleri var olan düz olmayan düzlemler üzerine cisimlere uygulanan kuvvetin sürtünme kuvvetini arttıracak. Bundan dolayı cisme uygulanan kuvvet zaman içerisinde yavaş yavaş bir şekilde ilerleyeceğinden dolayı cisim fazla uzağa gitmeden duracaktır. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna geldik. Aşağıdaki yorum kısmından bize istediğinizi yazabilirsiniz. Forum sayfa cevapları nokta com sitemizi aşağıdaki linki tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok güzel geçsin dersleriniz.